Selamünaleyküm.
He, pazarcılık falan yapıyordu.
on liraya alıp dokuz liraya satan kar eder.
He he he, şimdi hat- hatırladım.
Yemin işte on liraya alıyor dokuz liraya satıyor kar ettim diyor.
Gülüyor ya, Ahmet Bey de gülüyor.
Biliyor.
Tanır. Aslında buraya okkalın resmini getirmeler lazım da okkalın resmi yok mu?
Var ya, vardı Yunus emmi burada.
Vay vay. Bu gazeteci. Şafak Öne çiziyormuş bir tane geleymiş. Vallahi. Abi niye böyle?
Ne diyorsun sen? Çatalı sokaktayım ha.
Satanı sorun ha onu diyor.
He, babamın arkadaşı he.
Ha, evet tamam. Evet. Babam benim dayım. Mahalle dayım. Sen Bayrakçıoğlu mu?
Yok ya, şeydi ya bizim. Ercan neydi? Halıcının adı neydi?
Şimdi vefat buraya devam eden e, ve kahvecinin tanıdığı, mahallesinden tanıdığı e, vefat edenlerin fotoğraflarını buraya asıyorlar. Ama buraya genellikle devam eden, burada bulunan e, müşterilerin fotoğrafları asılıyor. Tam bilmiyorum da uzun yıllar oldu yani. Yani en, en azından e, bin dokuz yüz yetmişli yıllar falan. Tahmin, tahmin ederek söylüyorum. Burada mı? yüz elli iki yüz kişi vardır. Yani daha fotoğrafları olup da çerçevelenmeyenler de var olduğunu biliyorum. Burada mı? Ha, tanıdıklarım var. Mesela e, karşıda Cengiz Bey var, benim arkadaşım. Onun üstünde e, Kunduracı Mehmet abi var. E, sağ olsun bizlere her zaman destek veren. Pek çoğunu tanıyorum. E, aslen ben buralı değilim ama uzun yıllardır burada bu kahveye çıkıyorum. Şunu görüyorum, şunu hissediyorum. Bir günde bizim fotoğrafımızı buraya asarlar diye düşünüyorum. E, asılır diye düşünüyorum yani.
Daha veliyatı bizim çocukluğumuzda buraya ehli kamil adamların geldiğini söylerler. Sohbet için. Bu kahvede oyun olmaz. Olma, gel, gelirler buraya, burada sohbet ederlerdi. Biz de işte o, o kırk yaşından sonra artık bu taraflara doğru gelmeye, emekli olduktan sonra tamamen geldik. Ondan sonra insanları e, görüyoruz. Burada ölenlerin şu çoğunu tanıyoruz. Bizden geldikten sonra bizden sonra ölenler de var. Daha evvelden ölenler de var.
Yaklaşık olaraktan hocamın dediği gibi yani yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş senesinden sonra e, burada asılmaya başladı. Onu bilemiyorum. Kahve müdavimleri onu çerçevede yaşıyorlar. Herkes şimdi şu anda buradakilerin yüzde seksenini tanıyorum isimleriyle beraber. Mesela şurada ölen bizim arkadaşımız, üstteki eski kahveci çalıştıran Kaya, Kaya abi, Mustafa Köksaran'ın babası. Çalıştıran o. İsterim tabii ya, niye istemiyorum ama nereye asarlar ona karışmam. O da, o da onların inisiyatifinde.
Kahve. Kahve.